Start verildi ve günün 5. koşusu başladı. 4 numaralı Taçsız Kral liderliği aldı. Yarım boy kadar gerisinde 1 numaralı Keleşan, onun dışında da 8 numaralı Alp Sarı var. En dıştan gelen 8 numaralı Alp Sarı en öne geçti. Yarım boy gerisinde 1 numaralı Keleşan ikincilikte. 2,5 boy kadar geride 4 numaralı Taçsız Kral. Ondan 1 boy kadar geride 7 numaralı Bornovalım. Musafkanların dışında 3 numaralı Nalökenli. Bariyer dibinde 5 numaralı Çarigrat. 2 boy geride 6 numaralı Kapaklıcan. Onun da 1 boy gerisinde 2 numaralı Lokumoğlu sırasıyla Safkanlar son 800 metreye girmek üzere. 8 numaralı Alp Sarı yarışın lideri son 800 metrede 2-3 boy farklı lider geldi. İkincilikte içeride 4 numaralı Taçsız Kral var. Yarım boy kadar gerisinde üçüncülükte 1 numaralı Keleşan. 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Çarigrat. 4 boy kadar geride 6 numaralı Kapaklıcan. Daha sonra içeride 2 numaralı Lokumoğlu sırasıyla atlar son 600 metreye girerken dışarıdan 4 numaralı Taçsız Kral tempoyu artırdı ve 8 numaralı Alp Sarı'yı düzlüğün başında yakaladı. 2 boy kadar geriden atağa kalkansa 5 numaralı Çarigrat, en dışa çıkansa 2 numaralı Lokumoğlu. Son 400 metre 4 numaralı Taçsız Kral lider girdi. Aradaki farkı 4 boya kadar çıkardı. İkincilikte 8 numaralı Alp Sarı var. Daha geriden dıştan 2 numaralı Lokumoğlu'nun çabalarıyla son 200 metreye girildi. Fark 6-7 boya kadar çıktı. 4 numaralı Taçsız Kral lider. 2 numaralı Lokumoğlu da ikincilikte. 10 boy oldu fark. 4 numaralı Taçsız Kral koşuyu da kazanıyor. 2 numaralı Lokumoğlu ikinci, 8 numaralı Alp Sarı üçüncü oldu. 6 numaralı Kapaklıcan dördüncü, 5 numaralı Çarigrat da yarışı beşinci olarak tamamladı. 4 numaralı Taçsız Kral Müslüm Baydan'la kazandı.